Merhabalar, herkese selam. İskambil Falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Yay burcuna, Yay burcuna gelsin. İçimden inanarak falı açıyorum. Yay burcuna. <clears throat> İlişki yaşayanlar bir dargın bir barışık çıktı. Ama artık yani son noktayı koyacaksınız. Şöyle son noktayı. Yani yanlış mı söyledim? Pardon. Yani şimdi ilişkilerde dargınlık ve barışma var ya. Yani artık şey diyeceksiniz. Artık yoruldum diyeceksiniz. Yani ya böyle ol ya böyle ol. Yani nasıl desem, yani şimdi ilişkilerde belki yani sizi kıskançlık da olabilir. Yani anlaşmamazlık olabilir. Yani o noktaya geleceksiniz. Yani bir karar verelim, anlaşalım diyeceksiniz böyle. Mesela sen bana şart koşmayacaksın, ben de böyle yapacağım. Anladınız mı? Öyle çıktı. <clears throat> Evet, darbeler çok var. Darbeler, hanımlar. Oo, darbeler çok. Ay, bakar mısınız? Ben ta yukarıdan aşağı atladım. Bakın. Kesin, bak bu kart beraber böyle durduğu zaman kesin evlilik var. Zaten bu baharda yani zaten benim falım yani şöyle falım bir hafta iki hafta fazla değil. Çünkü iskambil falım günlük falım yani. Bak evlilik gösteriyor size ama acele etmeyin. İyice tanıyın birbirinizi, araştırın öyle. Biraz acele edeceksiniz. Ama evlilik gösteriyor. Nişan, evlilik.
Çok güzel kart. Yukarıdan şuraya aşağı atladım. <laughs> Sevindim. <laughs> Evet. Şimdi geçmişte yaşayan, yani geçmişte yani bir tek yani sevgilinizden değil darbe aldınız. Arkadaşlık çevrede, akrabada da olabilir tabii ki, genel, bir tek sevgilinizden değil. Bir de yalanlar çok var. Yalan. Size çok yalan söylediler. Yorgunluk var sizde böyle. Yoruldunuz yani. Yani yoruldunuz. Bakın çiftler, bakın bak ne güzel gösteriyor çiftler, evlilik. İnşallah, inşallah. İnşallah. En çok hanımlara geldi. <laughs> Evet, devam edelim. Bir de psikolojik hastalık var. Ruh psikolojik çıktı. Şimdi burada bir psikolojik çıktı şöyle. Yani yorgunluktan ya da çok darbe almaktan, yani iş hayatında da olabilir yorgunluk, koşuşturmaktan, hani genel biraz psikolojik şey oldu yani ruh hal, sağlığınız biraz bozuk. Ama her insanda var öyle. Her insanda. Ha, böyle. Şimdi bakalım beylerde. Beylerde görüşmeler var. Bir önemli bir görüşme yapacaksınız. Çok önemli. Eğer çalışıyorsunuz, yani böyle görüşmelere gidiyorsunuz, böyle eğer işiniz böyle hareketliyse ya da başka şehirlere gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Böyle çok görüşmeleriniz olacak, yükselme var. Eğer iş yok, yani eğer iş arıyorsunuz, iş var, iş çıktı. İş görüşmesine gideceksiniz. Devlet kapısı çıktı. Devlet kapısıyla ya mahkeme ya da evle ilgili <coughs> biraz sorun yaşayacaksınız. Bir kadın çıktı yanınızda, bilmiyorum. Belki yani sizden tazminat mı isteyecek ya da yani kadın size mahkemeye verdi. Çünkü kadın gösteriyor. Biraz tatsız olaylar yaşayacaksınız kadınla ama devletle yani ilgili ve kadın var. Evet, size de şimdi geçmişte yaşadığınız çok tartışma yaşadınız kadın, hani kadın işte kız. Hani siz anlaşamıyordunuz, sürekli tartışmayla oluyordu. Yani misal Böyle tatlı oturuyorsunuz, güzel konuşuyorsunuz. 10 dakika sonra tartışma başlıyor, anladınız mı? Yani anlaşmamazlık oluyor. Şimdi o da böyle bir kenarda duruyor aşkınız. Yani bir, hani söylediğim gibi ilk açılımda bir dargın bir barışık, bir dargın bir barışık sizin ilişkiniz şu an öyle. Ama en çok hanımlara evlilik gösterdi. Falın sonunu önemli. Falın sonuna bakalım şimdi. Evet hanımlar. Hanımlar, kalbinizde bir beyefendi var. Ondan sevinç var. Bak şimdi bu göstermiyor yani sevgili olur, kim arkadaş olur bilmiyorum. İşte ondan size sevinç gelecek. Bir de bir kadın söylüyor. Yani size haber getirecek kadın. Yani arkadaş olur bilmiyorum işte kadın kız. Size haber getirecek onunla ilgili. Çok sevineceksiniz. Kalbinizde çıktı direkt yani. Sevinç var. Beylerde bakalım. Evet beyler. Para çıktı, maddi sorun çözülüyor, uzak yol gözüküyor, kalbinizde olacak. Bir de devlet işiniz biraz hani söylediğim gibi şurada bir ya mahkeme işi ya da bir devlet işi biraz bir uğraşma olacak. Ama <clears throat> kalbinizde para çıktı, kısmet ve uzak yol. Şimdi para kısmet dedim ya, yani kısmetse olur derler ya. Kısmetse olur. Yani evlilikte olur. Yani ne niyet tuttunuz hani. Misal hani bir şey hani istiyorsunuz olsun. Kısmetse olur diyorsunuz. Anladınız mı? Öyle çıkıyor ama çıkıyor yani. Evet. Sonuna bakalım. Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız?
Evet, biraz böyle hastalık çıktı. Dediğim gibi biraz ruh böyle psikolojik çıktı. Yani her insan şimdi psikolojisi bozuk yani her insanın. Tabii ki bir şeye çok kafa taktınız. O da var. Yani yaşadıklarınız hep psikolojik yani. O her insanda var. Evet, bir de <clears throat> bir beklemediğin birden haber alıyorsunuz. Hani birden yani birden. Yani sizinle ilgili. Bak burada da bir genç çocuk var. Çocuğu olan, genç çocuk derken çocuk yani. Çocuk bekleyen erkek çocuğu çıktı. Erkek çocuk çıktı. Bir de bak dediğim gibi bak şimdi ilk açılımda bir evle ilgili bir tartışma var. Evde de tartışma var. Bir de evle ilgili bir tartışma yaşayacaksınız. Yani evle ilgili şöyle, yani misal kiracıyla ya da ev sahibiyle ya da bir mahkeme evle ilgili, yani genel, anladınız mı? Söyledim. Bir yola gidemediniz, olmadı, boş, ama ikincide gidiyorsunuz. Eğer birinden hani uzak yoldan birini bekliyorsunuz ya da haber bekliyorsunuz. İlk olmadı, ilk yalan bak. İlk olmadı ama ikincide kesin olacak. Bir de maddi sorun oldu. Ne gördüyseniz kaçının yani. Çünkü para çok harcama oluyor sizde. Yani ne gördün, ne nasıl desem, ne gördün, ne neyse ne gördüyseniz Hani oradan kaçın yani. Para çok harcıyorsunuz. <clears throat> Bir de bir para bir yalan oldu. Şöyle, eğer birine borç verdiniz geri alamıyorsunuz. Ya da sizi birisi kandırdı maddi olarak. Dikkat edin. Yaşadınız bir daha yaşayacaksınız. Dikkat edin. Para yani tanımadığın insanlara ya da olabilir tanımadığın, bir de yani tanıdığı kişiye de verirsiniz. Geri vermez. Şimdi kimseye borç verilmez. Yani orada da kandırma olur. Dikkat edin. Yani sizi kandırabilirler. Hiç bu kadar uzun şey olmazdı. Yani sizin kartlar öyle. Neyse. Ha geldi şimdi. Böyle böyle. Kalabalık yere çalışan biri kalabalık yerde çalışıyorsa orada da iş yerinizde orada da dikkat edin. Yani iş arkadaşı orada da bir çekenmeyen de var sizi, yani sizi ben nasıl diyorum onu, çerme takmak isteyenler var size, yani sizi çekenmeyen var. Evet, iş yerinizde çıktı. Evet, sevinçler var. Bir dargın bir barışık söylemiştim ya. Aynı böyle bir dargın bir barışık çıkıyor ama siz artık söyleyeceksiniz. Hani son diyeceksiniz. Ya böyle yap ya şöyle yap. Yoksa daha ben yıprandım, yoruldum diyeceksiniz. Bak çiftler var. Çiftler. Şimdi çiftler var. Burada bir barışma kartı var aslında. Birbirlerine çiftler. Yani ayrılık göstermiyor bakın. Ayrılık yok ama çiftler beraberler yani. Bir de devlet işiniz var. Devlet işiniz. Devlet. Bir de ayrılmış ve bekarlara söylüyorum size. Devletle işiniz olacak. Bayağı bir uğraşacaksınız ama amacına ulaşacaksınız yani. Yorgunluğu değecek yani. Yani ben o kadar koşuşturdum ama değdi diyeceksiniz yani.
Yasak ilişki yaşayanlarda bir şey problemi var. Yasak ilişki yaşayanlar hani belki beklersiniz o boşansın. Eğer siz yaşıyorsunuz, yani siz evlisiniz, sizde ayrılık gösterdi, biliyor musunuz? Ayrılık kartı gösterdi. Siz o yaşadığınız kişiyle yasak ilişki yaşayanlar ayrılık gösteriyor. Yani sonunuz yok. Yani sonunuz olmayacak onunla. Kartlara bak. Şimdi oraya da geleceğim. Çok güzel kartlar. Evet. Size şimdi bu hem hanımlara söylüyorum hem beylere ya. Bu iş yeri ya da bir devlet işi sizi çok sinir edecek. Yani o kadar yani sizi sinir edecek ki yani gıcık kapacaksınız. Gıcık. Yani sinir ediyor sizi o kişi. Bir de kadın ama kadın. Hem hanımlara söylüyorum hem beylere, kadın ama. Onunla biraz böyle yani o size bir şey laf söylese cevap vermeyin, anladınız mı? Yani sizi yani sinir etmeye çalışıyor, anladınız mı? Yani iş yeri gösteriyor, devlet kapısı gösteriyor ama bilmiyorum, kart öyle gösterdi. Yani ağız kavgası bekliyor sizinle. Yani nedense sizinle şey kancayı takmış, anladınız mı? Uzak durun yani. Şimdi geldik. Bakın, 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 bakın. Şimdi. Yalnız yaşayan diyorum, pardon. Yalnız aşksız olanlar aşk. Aşk çıktı. Bu bir. Bakın uğraştığım şey, ne uğraşıyorsan, ne yapıyorsan, yani eve uğraşırsın, bir şeyler çabalarsın, iş yerinde bir şey çabalarsın. Bak amacıma ulaşıyorum. Yani benim yorgunluğum değecek. Yani güzel böyle çıktı. Uğraşmam değecek.
Yol, akşam yolu bir şey duyacaksınız. Bir beyefendiden akşamüstü telefon görüşme olabilir, mesaj da olabilir. Haber alacaksınız. Zafer kartı çıktı. Zafer, kutlama ve en son açılımda şimdi genel herkese gelsin. Hem beylere hem hanımlara evlilik kartı gösterdi. Nişan, evlilik. Bu kadar. Canlarım benim. Yorum yazmayı unutmayın, tamam mı? Haftaya görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın ve aşkla kalın.